Kıymetli dostlar, kıymetli canlar, hepinize selamlar, sevgiler. Bir yayında daha yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Umarım güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Sağlık, huzur ve mutluluk dolu. Kıymetli canlar, bir arkadaşımın bana söyledikleri, Murat sen içerik üreticisisin, İnsanlara bayram da olsa bir şeyler üretmen lazım demesi üzerine şartlar aslında bulunduğum yerde çok iyi olmamasına rağmen, tatilde olmama rağmen yine de kısa da olsa sizler için bir şeyler hazırlamaya çalıştım. Telefon üzerinden, bilgisayar ortamından değil ama telefon üzerinden de olsa bulabildiğim ilanları sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi önce videomuza geçelim, ondan sonra sohbetimize devam edelim. Kıymetli canlar, ilk yayınımızla başlıyoruz. 320 bin liraya bulduğum 300 metrekarenin içinde 180 metrekarelik bir alana sahip müstakil ev. Bakın şöyle, kot farkı da olduğu için görmüş olduğunuz gibi ev yüksekte kalıyor. Tavanları temiz. Bahçesi de oldukça büyük ve kullanışlı. Bahçeden de güzel bir manzaraya sahip. Manzarası da gerçekten güzel. Önü açık ve ferah. Şöyle büyüteyim biraz. Telefondan yaptığım için tabii bilgisayar gibi, ortamı gibi olmuyor. Ama bunu da böyle idare edeceğiz. Zaten bayram dolayısıyla çok fazla da ilan, yeni ilan düşmemiş daha doğrusu. 320 bin liralık bu evimizin açıklamasına da bakalım. 154 ada 3 parselde kayıtlı 182 metrekare 2 katlı müstakil ev arsası olan kullanım alanı da 300 metrekare olan müstakil evimiz satılıktır demişler. Evin herhangi bir masrafı yok. Kapı önüne kadar araba geliyor, fotoğraflarda mevcut demiş. Araç park yeri. 70 metrekare bahçesi var demiş. Çocuklar için oyun sahası vardır. Evimiz 2+1 25 metrekare açık teras vardır demiş. Bahçemizde çeşitli meyve ağaçları vardır. Şehir manzarası desen görülmeye değer demiş. Evet, bu ilanımızın telefon numarasını verelim. Osman Mert, bu arkadaştan Denizli'de 2 tane ilan buldum. Diğerini de söyleyeceğim. Osman Bey'in telefon numarası 0545 927 0386. 0545 927 03 86 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Osman Bey'in bir başka ilanı daha var. Yine Mert Emlak. Bir de onun ilan numarasını gireyim arkadaşlar.
Bu da 103 806 43 52 806 43 52 numaralı ilanına da bakalım. Yine bu da Denizli'de. Bunun fiyatı 149 bin lira. Özellikle bunu da aldım. Denizli'den soran arkadaşlarımız var. Fotoğraflarını büyütelim, şöyle bakalım. Bu da diğerine göre metrekare olarak biraz küçük ama yine evin önü açık. Sanki böyle diğerinden biraz masraflı tabii. Masrafı var evin. Ama fiyatı da 149 bin lira. Yani Denizli'de düşünenler için yine manzarası önü açık olan bir müstakil ev arkadaşlar. Bu da. Şimdi açıklamasını okuyalım bunun da. Ne demiş? Helvacılar Mahallesi. Buldan Helvacılar Mahallesi'nde yukarı park üzerinde bulunan kapının önüne kadar araba gelebilen tapu alanı 113 metrekare, kullanım alanı 226 metrekare, iki katlı müstakil evimiz satılıktır. Evimiz acil bir masrafı yok demiş. Çatı komple aktarıldı. Bina içi küçük çaplı sıva tamiri yapıldı, boyandı. Yazlık manzaralı yer arayanlar için birebir arsa parasına iki katlı müstakil ev demiş. Belediye, semt pazarına, okullara, hastaneye araba ile 3 dakika yakındadır demiş Osman Mert. Yine verelim numarasını 0545 927 0386. Belki kaçıran arkadaşlar olmuştur. 0545 927 0386. Evet, şimdi üçüncü ilanımız için Bursa'ya gideceğim. Bursa'ya da selam olsun, Denizli'ye de selam olsun. Türkiye'nin 81 iline ve yurt dışındaki canlarımıza da selamlar olsun. Bursa'daki ilan numaramız da 956 ile başlıyor. 515 676 numaralı ilana bakalım. Bu da Bursa Orhan Gazi'de. Fotoğraflarını büyüteceğim. 825 bin lira istiyorlar buraya. Bu da göl manzaralı arkadaşlar. Harika bir manzaraya sahip ve yeni bir yapı. Masraf etmeden oturabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Bakın. Göl manzarası. Bahçe düzenlemesi, her şey yapılmış. Havuzuna kadar, banyosu yeni. Bakın. Evin içinde de masraf yok. Bakın mutfağı falan her şey yeni. İçten yine merdivenli. Bir de açıklamasını okuyalım bunun da tabii.
Orhan Gazi merkezi 14, köy merkezine 1 kilometre mesafede tüm ovaya ve göle hakim noktada müthiş bir manzaraya sahiptir. Ulaşımı kolaydır, hiçbir eksiği yoktur. Şehrin gürültüsünden kaçıp ailenizle sakin ve sessiz bir ortam istiyorsanız tam yeri demiş. İsterseniz bahçenizde, havuz başında, isterseniz teras katında hoşça vakit geçirebilirsiniz. Gürültüsüz bir ortam, ayrıca bahçe çimleri bize ait demiş. Çimler tarafımızca yapılacak emsallerine göre çok uygun bir fiyattadır demişler. Doğa Emlak demiş 0535 661 39 19 0535 661 39 19 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz arkadaşlar bu ilana. Bakalım bundan sonra nereye geçeceğiz? Hayrabolu'ya geçeceğiz arkadaşlar. Hayrabolu'ya geçtik. Şöyle fotoğraflarımızı büyütelim tekrar. Hayrabolu'daki bu müstakil evimiz de İstanbul'a yakın soran arkadaşlarımız, dostlarımız, canlarımız çok. Onlara gelsin kırmızı boyalı evimiz. 190 metrekarenin içinde niteliği de görmüş olduğunuz gibi bahçeli ev olarak geçiyor. Tekirdağ Hayrabolu Çerkez Müsellim'de bu yer arkadaşlar. Bu ev. 190 metrekare bahçenin içinde yapılı. Açıklamasına geçelim. Müstakil bahçeli ev, tapusu sorunsuz, DASK bile yapıldı. Arsası imarlı, ifrazlıdır, yol terki yoktur demiş arkadaşlar satıcısı. Bu da 282 bin liraya buldum bunu da. Satıcısı Bahadır Aktaş 0537 838 96 10 0537 838 96 10 numaralı telefondan bu ilana da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi nereye geçiyorum? Tekirdağ Süleymanpaşa'ya geçiyorum. Arsalar buldum. Birkaç tane de arsa size tanıtmak istiyorum. Acil acil kısa süreliğine denize çok yakın demişler. Şöyle fotoğraflarını büyütelim. Tekirdağ Süleymanpaşa Karaevli Mahallesi'nde arkadaşlar. 227 metrekarelik bu arsa, 227 metrekarelik bu arsamız Tekirdağ'da Süleymanpaşa Karaevli Mahallesi'nde villa imarlı. Etrafında da zaten görmüş olduğunuz gibi villalar mevcut. 450 bin lira istiyorlar fiyat olarak şu görmüş olduğunuz yer.
Bu da denize yakınlığı, mesafesi. Evet, açıklamasına geçelim. Süleymanpaşa'da denizi gören denize 200-300 metre mesafede E5 karayolu üzeri villa kent içerisinde önü ve arkasında resmi yolu olan, ön tarafta resimlerde de gördüğünüz gibi çam ağaçları olan hemen villa yapabileceğiniz ya da yatırım amaçlı alınabilecek arsa demişler. Yeşil Mesken Arsa Ofisi'nden bu da. 0530 505 07 89 0530 505 07 89 numaralı telefondan bu ilanla ilgilenen arkadaşlarımız ulaşabilirler. Bir başka arsamıza geçeceğiz şimdi. 117.500 liraya arkadaşlar. Şöyle fotoğraflarını tekrar büyütebildiğim kadar cep telefonumla yaptığım için büyüttüm yine. Konut imarlı, köy içinde kalan bir arsa. Şöyle görmüş olduğunuz gibi köyün içini de göstermişler. Ufak yatırım düşünen dostlar için Çanakkale Çan Asmalı Köyü 292 metrekare, 2 kat %80 inşaat izinli imarlı arsa vasfında satılık çok uygun fiyatlı bayram fırsatı demişler. Yaz olmasına rağmen yeşil doğa ile iç içe orman etrafı olup 380 rakımlı arsamız çok uygun fiyata satılıktır. Tek tapu hazır temiz parsel. İstanbul, İzmir, Bursa, Yalova gibi şehirlerden tapu yapma fırsatı ayağa hizmet demiş. Alıcıya şimdiden hayırlı olsun demişler. Bu telefonu da verelim. Gül Hanım 0544 324 55 17 0544 324 55 17 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Bir de bunun konumuna bakalım. Konumu bize ne anlatacak? Şöyle, evet, Çan'a yakın, Çanakkale, Çan ve Yenice'nin ortasında. Çanakkale'ye mesafesine bir bakalım. Çanakkale'ye de kuş uçumu 67 kilometre mesafesi olan yer. Aşağıda neresi var? 84 kilometre de Balıkesir Edremit tarafına yakınlığı olan bir yer arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz yerimiz. Evet, bu da imkanlar kısıtlı olduğu için biliyorsunuz bayram olduğu için de son ilandı. Kıymetli canlar, umarım bayramınız güzel bir şekilde geçiyordur demiştim programa girerken. Şöyle bir eskiye gittim. Bayramda hepiniz gibi ben de gerek sosyal medyadan gerekse de televizyonlardan bayramda neler yaşanmış, neler olmuş onları hep sizin gibi oturdum seyrettim. İnanılmaz yine şeyler yaşanıyor. Bizim eski, hep öyle derler yani, eskiler de bize öyle derlerdi. Eski bayramlar yok, eski bayramların tadı yok derlerdi. Ama Şöyle bir şey var. Gerçekten eski bayramların tadının olmasının dışında inanılmaz şeyler yaşanıyor. Özellikle bu Kurban Bayramı'nda inanılmaz şeyler yaşanıyor gerçekten. Hayret etmemek elde değil. Eline bıçağı alan hayvanın başına gidiyor. Çok acayip enteresan bir durum var. Enteresan olan hani şu, yani şimdi eskiyi hatırlıyorum, benim çocukluk dönemimde rahmetli dedem kurbanın gözlerini bile bağlarken şöyle bir yeni mendiller vardı, yani yeni mendil ya da böyle tülbentler. Özellikle yeni olmasına bile dikkat edilirdi. O tülbente gül suları dökülürdü. O hayvan adeta bir gelin gibi de süslenirdi. Bu kurbanı kurban ederken bir de duası var. Şüphesiz namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Türkçesini okudum ben. Herkes için söylemiyorum bunu. Televizyonda, sosyal medyada gördüklerimiz üzerine söylüyorum. Dua bilmeyen, ayet bilmeyen, namaz kılmayı bilmeyen insanlar oturmuşlar kurban kesiyorlar. Yani bunun da bir duası var. Bu duayı bu adam biliyor mu, bilmiyor mu? Abdesti var mı, yok mu? Her şey bir muallak. Bakıyorsunuz hayvanlar kaçıranlar var. Hayvanların bir tarafı bir yere gitmiş, bir tanesi kaçmış, öyle olmuş, böyle olmuş. Bir sürü hadise. Ve bu hadiselerin içinde de sadece acaba kesilen hayvanlar buzdolaplarını doldurmak için mi? De buradan düşünüyoruz. Herkesin ibadeti Yüce Allah'ım tarafından kabul olsun inşallah. Hepiniz gibi düşünüyorum. Yani sizlerden farklı düşünmüyorum. Eminim sizler de böyle düşünüyorsunuzdur. Böyle düşününce tabii şu kıssa da aklıma geldi. Yine Behlül Dana'dan bir kıssa anlatayım size. Behlül Dana bir gün üstü başı böyle toz içinde perperişan bir şekilde, işte suratı, üstü başı her yeri perperişan şekilde Harun Reşid'in karşısına çıkar. Harun Reşid tabii onu görünce karşısında öyle bir meraklanır. Hayırdır Behlül der, ya ne oldu, ne bu halin der. Behlül Dana cehennemden geliyorum ey hükümdar der. Harun Reşid sorar, ya ne işin vardı cehennemde, niye gittin? Ateş lazım oldu da ateş almaya gittim der. Harun Reşid peki getirebildin mi diye sorar. Behlül Dana cehennemin bekçileriyle görüştüm. Bu görüşmem <laughs> neticesinde bana bekçiler dediler ki sanıldığı gibi cehennemde ateş yoktur. Ateşi dünyada yaşayanlar gelirlerken yanında getirirler. <laughs> Yani kimse ateşi yanında götürmesin. Yüce Allah'ım da hepimizi affetsin. Şu an tatilde birçoğunuz. Birçoğunuz köyüne gitti, akrabalarını, sım akrabalarını görmeye gitti. Birçoğunuz da şu anda yazlığı olanlar yazlığına gitmiştir. Tabii çalışanlar yer ayırtıyor önceden. Onlar tatil, artık bayramlar 9 gün olunca onlar da tatillerini yapıyorlar. Şu anda izleyen herkese binlerce selam olsun. Dedim ya, Kurban Bayramı'nda da bayramınızı kutlarken hep söyledim. Aman kendinize çok dikkat edin. Sağlığınıza çok dikkat edin. Sizi sevenler için, sevdikleriniz için kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ıma emanet olun.
Hoşça kalın kıymetli dostlar.